Evet. Şimdi bu açık mucizelerin yanında, yani mübarek parmağına dökülen suyun bir ordu içirmesi gibi, mübarek elini temas ettirdiği diyelim bir koyunun üç yüz insan yiyip doymaları gibi bunlar, bunlar da aslında işte Allah'ın mucizeleri, açık mucizeleri. Fakat bir de böyle perdeli mucizeler vardır. Yani insan da bir mucizedir, kainat da bir mucizedir. Hatta insanın davranışları, tavırları birer mucizedir. Beyin fonksiyonlarıyla birer mucizedir. Nöronlar birer mucizedir. Korteks birer mucizedir. Aklınıza geldi şunu şöyle yapalım hemen. Böyle belki şimşek süratinden daha fazla. Hemen orada nasıl bir komut veriliyorsa o sizin uzuvlarınıza intikal eder. İşte mesela hemen ayağınızı hareket ettiriyorsunuz. Yani ne zaman komut verildi, ne zaman tellerle geldi o şey oraya ulaştı, sinir sistemiyle ulaştı. Ne zaman hemen oradaki o komuta cevap verildi. Bütün bunların hepsi çok harika şeylerdir de fakat hep göre göre belli ilmi bir kısım şeylere bağlıya bağlıya ülfet perdesi içinde oradaki kudreti kahireyi, iradeyi bahireyi, meşiyeti sübhaniyeyi, ilmi muhiti göremiyoruz. İster çok farklı şekilde, farklı kalıpta, farklı pozisyonda tekvin emirler arasında mevcut olan şeyler, canlı cansız bütün varlık, onların kelimeler olması, insanların farklı farklı kelimeler olması, hepsi farklı farklı karakterler taşıyor, farklı farklı hususiyetler taşıyor, farklı farklı kelimeler bunlar. Hepsi bir tek kelime değil bunların. Biri Nasara ise öbürü Yensuru, öbürü Nasran, öbürü Nasirun, öbürü Mansurun, öbürü Lem Yensur, öbürü Lemma Yensur. Farklı farklı bunlar. Hep insan ama fakat aynı kökten gelse bile böyle namütenahi bir şey. Bunlar da hepsi birer kelime. Ve aynı zamanda insanın efali de birer kelimeden ibarettir. Bütün bunlar da öyle. Sonra bir diğer husus da esasen biraz evvel bahsettiğimiz mülahazaya bağlayın. Cenab-ı Hakk'ın namütenahi isimler olduğu gibi aynı zamanda o isimlerin namütenahi mecalisi var. Namütenahi tezahür alanları var. Namütenahi o tezahür alemlerinde tecelli eden bütün kelimeler, namütenahi mecali aleminde tecelli eden bütün kelimeler. Şimdi bunları sıraladığınız zaman gerçekten o namütenahi ifade edebilecek, namütenahi, kabili idrak olmayan namütenahi ifade edebilecek sonsuz kelimeler var. Namütenahi gibi adeta namütenahi kelimeler var. Öyleyse denizler mürekkep olsa, bütün insanlar da hepsi hattat olsa, Ve kainatların var olduğu günden itibaren kalemlerini o mürekkebin içine batırsalar ve sürekli kelime yazsalar yine de Cenab-ı Hakk'ın kelimelerini yazamazlar, bitiremezler. Çünkü Cenab-ı Hakk'ın kelimeleri o kadar çoktur. Ama bu meselenin hakikati ayan bayan beyan ancak öbür aleme gittiğimizde zuhur edecek ve tecelli edecektir. Şimdi Kur'an-ı Kerim'de la tebdile kelimatillah buyuruyor. Doğru. Başka yerde farklı bir ifadeyle yine ifade ediliyor. Cenab-ı Hakk'ın verdiği bir hüküm demek, o da verdiği bir karar demektir. Bu kader planında Cenab-ı Hakk'ın verdiği bir karardır. Hazreti Pir'in o mevzuda malum levh-i mahfuz bir de levh-i mahv ve ispat diyor. Birine İmam-ı Mübin diyor, diğerine de Kitab-ı Mübin diyor. Biri nezd-i üluhiyette yazılmış bir şey ki Cenab-ı Hak kendilerine izin verdiği kimseler ancak, bilmem mesela Efendimiz belki ona bütünüyle veyahut da bir kısmıyla muttali olmuştur. Yani o ilmi ilahide olup biten şeylere. Alemi misal bile harici vücut noktayı nazarından farklı bir şekilde esasen belli aynalara aksetmesinden ibarettir. Yani orada okunan şeyler de bir kısım peygamberler, bir kısım veliler bazı şeyleri görmüş okumuşlarsa alem misale dairdir yani. Sizin rüyalarda gördüğünüz şeyler gibidir onlar aynen. Fakat nettir, açıktır, bir peygamber görüşüyle görülür onlar. O ilmi ilahide olan şeyler için la tebdile li kelimatillah buyuruluyor. Cenab-ı Hakk'ın kelimelerinde bir değişme yoktur. Cenab-ı Hakk'ın takdiridir bize. Onun için kadere rıza mevzu bizim için çok önemli bir faktördür. Orada kastedilen şey Allah-u Alem o. Fakat ayrı bir şey yani orada küçük bir açılım yaparak Hazreti Pir diyor ki Cenab-ı Hakk'ın bir kaderi vardır, bir kazası vardır, bir de atası vardır. Kaderi esasen o kaderi levhaları, ilmi ilahi veya yine onun ifadesiyle İmam-ı Mübini, levh-i mahfuzu hakikati biz bilemeyiz. Fakat harici vücut diyeceğimiz levh-i mahv ve ispat Kur'an-ı Kerim'de yemhullahu ma yeşâ ve yusbit ve indehu ümmül kitap diyor. İkisi birbirinden ayrı. Allah mahveder, ispat eder ama bütün bu mahv ve ispatı esas teşkil edecek değişmeyen bir kitap vardır nezd-i üluhiyette. Fakat bu değişmelerde bazen yani insan bir yol tutar gider ki mesela suy akibete doğru gidiyor. Bir yol tutar gider hüsnü akibete doğru gidiyor. Fakat suy akibete doğru giden bir insan döner. Bu defa hüsnü akibete yönelir. Hüsnü akibete doğru giden bir kimse de döner, suy akibete yönelir. Ve bir hadis-i şerifin manasıyla irtibatlıdır bu. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki insan mümin olarak doğar, mümin olarak yaşar, kafir olarak ölür. Kafir olarak doğar, kafir olarak yaşar, mümin olarak ölür.
Kafir olarak da doğar, mümin olarak yaşar, kafir olarak ölür. Yani her zaman insan için değişme söz konusudur. Şimdi bu değişmelerde de esasen Cenab-ı Hakk'ın yine bir vesile, bir vasıta olarak atası söz konusudur. Ata kazayı bozar, bu da gider kadere dayanır. Kaderde o mesele öyledir yani. Levh-i mahfuzu hakikatta, İmam-ı Mübin'de o mesele öyledir. Fakat o değişimlerde Cenab-ı Hak biliyor, o değişimlerde Cenab-ı Hakk'ın atası ve ihsanı vardır. Evet, o da ayrı bir şey. Yani değişen kelime, değişmeyen kelime.